Kemal.
Eylül. Sen Kemal abini özlemişsin. Baksana ses vermeden tanıdı.
Arayacağını biliyordum pislik. Büşra'yı sen kaçırdın değil mi?
Şimdi ona kaçırmak demeyelim de ödünç almak diyelim. Hem sen iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. Sonuçta sen de benim veliahtımı kaçırmış sayılırsın. Benim özbeöz evladımı rehin tutuyorsun. Ama merak etme, bu adam kartları senin için yeniden kardı. Hazır mısın? Are you ready? Ver Metin'i, al Büşra'yı.
Ölsem de kardeşimi sana vermem.
O benim evladım Eylül. Ben onu yurt dışında Lordlar Okulu'na göndereceğim. Küçük prens gibi büyüteceğim. Ha. Ben isterdim ki analı babalı büyüsün ama ona da sen yanaşmıyorsun. Ne yapalım? Biz artık parçalanmış bir aileyiz Eylül. Neyse. Şimdi karar zamanı. Söyle bakalım. Metin'i mi istiyorsun, Büşra'yı mı istiyorsun? Hangisini istiyorsun gülüm?